Uzunca bir aradan sonra herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir çalışma rutinimden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki erken kalkıyorum artık sabahları. Tabii ki bunu Instagram'dan beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. O yüzden Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Orada daha aktifim. Sabahları küçük üç saatlik kadar bir mini etütlerim oluyor. Bu etüte e, coğrafya ile başlıyorum. Coğrafya konu anlatımıyla. Öğle yemeğinden sonra biraz dinlenip e, kahvemi de alıp tekrardan masaya oturuyorum. E, bu sefer e, test çözümüyle devam ediyorum. Normalde zaten günlük olarak planlarımı yapıyorum. Ona göre gidiyorum. Bu planlara göre gidiyorum. E, öğrenme psikolojisinden iki tane test bitiriyorum.
Yemekten sonra son etüt için yine bir kahve hazırlıyorum. E, ve kahvemi alarak son kez <laughs> masaya oturuyorum. Bu sefer tarih çalışacağım.
Akşam etütünü bu şekilde sonlandırıyorum. Umarım e, motive edici bir video olmuştur sizin için. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videonun başında da söylediğim gibi Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.